Osmangazi Belediyesi'nin düzenlediği medya buluşmaları programında deneyimli gazeteciler Tayfunçavuşoğlu ve Necati Kartal, iki bin yirmi beş yılının Bursa ve Türkiye gündemine dair önemli değerlendirmelerde bulundu. Gençlik ve Girişimcilik Merkezi'nde gerçekleştirilen söyleşide Tayfunçavuşoğlu, iki bin yirmi beşin Bursa açısından en dikkat çeken gelişmesinin Bursaspor'un şampiyonluğu olduğunu belirtti.
Bursa açısından iki bin yirmi beşe baktığımızda en önemli olay bana göre Bursaspor'un e, şampiyonluğuydu. Üçüncü ligden ikinci lige çıktı. Yine iyi gidiyor takım. Bu yılda şampiyon olacağını düşünüyoruz. Bursa basını açısından da önemli, Türkiye basını açısından da önemli. E, basın cendere içinde görev yapmaya çalışıyor. Yerel e, yönetimler açısından baktığımızda bana göre Bursa'nın en önemli olayı Arap Şükrü'de düzenlenen, yapılan yeni düzenleme.
Gazeteci Necati Kartal ise ulusal gündeme odaklanarak iki bin yirmi altıda Türkiye'yi ekonomik açıdan zor bir dönemin beklediğini söyledi.
Mehmet Şimşek'in uygulamış olduğu, yani talebi kısacağız ve bu şekilde enflasyonu düşüreceğiz üzerine kurulu bulunan ekonomi politikası neredeyse iflas etmiş vaziyette. Neden? Çünkü talebi durduracağız derken otuz milyon insanı yoksullaştırdılar. Orta sınıfı çok ciddi şekilde yoksullaştırdılar. Belki de Türkiye'de ilk kez açlık sınırının altında bir e, emekli maaşı, açlık sınırının altında bir zamlı olmak koşuluyla bir şey görüyoruz. Asgari ücret görüyoruz.